Merhabalar arkadaşlar, ben T R. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bilinmeyen detaylar part üç. ikiyi çok sevdiniz, biri çok sevdiniz. Ben de devamını çekeyim dedim arkadaşlar. Bunun için e, tek yapma, ilk için tek yapmanız gereken, geliyorum. Arkadaşlar ben buna gizem mi desem, detay mı desem bilemedim ama siz hangisini derseniz deyin. Bunu da Umut Karabulut kardeşim söyledi herhalde. Tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar şimdi müzik devreye giriyor. Arkadaşlar tek yapmanız gereken ulti doldurmak. Bakın arkadaşlar acayip şeyler çıkacak şimdi. Ay- acayip bir şey çıkıyor altından, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilenler yoruma çöksün arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fon müzik fon müzik güzel mi arkadaşlar? Söyleyebilirsiniz yorumlarda. Böyle müzikler ve böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız lazım. Bu videoya on like gelirse devamı gelecek. Tekrar bakın gösteriyorum. Altından bir şey çıkıyor arkadaşlar. Tekrar tekrar gösteriyorum bakın. Bakın altından bir şey çıkıyor. Hadi bakalım ikinci detaya geçelim. Arkadaşlar bu te- detay için tek yapmanız gereken tıknaz Darryl'ınızın olması. Benim yok. Tıknaz Darryl'ınızın arkasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt şimdi, bende tıknaz Darryl yok. Ben Darryl'ın arkasını göstereceğim. Ee, tıknaz Darryl'ın arkasında arkadaşlar e, Rosa'nın bitkileri var arkadaşlar. Kafasının orada da var. Sırtının orada da var. Neyse üçüncü detaya geçelim. Arkadaşlar bunun için tek yapmanız gereken Dynamike'a girmek. Dynamike'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bulamadım şu an ben. Dynamike'ın arkasında birisi demiş ki e, kim bilmiyorum ama şey var demiş. E, Rico'nun kafası var demiş. Bakıyoruz, yok. Bu detay işe yaramıyor arkadaşlar, siz yapmayın. İkinci, e, daha doğrusu dördüncü detay, e, şu anki anlatacağım arkadaşlar. Beşinci detay mı dördüncü detay mı unuttum şu an. E, siz e, şey alıyorsunuz, ilk Brock alıyorsunuz. Şey yıldız gücünü seçiyorsunuz. Dört, dördüncü roketi. Sonra geliyorsunuz.
Sonra geliyorsunuz bakalım. Nerede nerede? Evet, bir alıyorsunuz arkadaşlar. Direkt maça gireceksiniz seç deyince. Şöyle ben direkt girdim. Bakalım oluyor mu? Bunu da birisi söylemişti. Deniyoruz. Deniyoruz. Açılıyor. Bir gördüğünüz gibi. Bu olmadı. Tekrar deneyeceğim. Normalde bu oluyor ya. Ben de yapmıştım bir iki kere. Tamam. Tekrardan giriyoruz. Ya ben basıyorum, basmıyor. Ben ne yapayım ya? Neyse, olmadı bunda da. Tekrar yapıyoruz. Öyle. Bir maça girelim, çıkalım sonra. Bir tekrardan yapmak istiyorum. Üç kere yaptım. Tekrar yapacağım. Bu olması lazımdı ama. Ama ben basıyorum, yapmıyor. Ben ne yapayım? Telefonda sıkıntı var. Neyse. Bu da olmuyor arkadaşlar. <sighs> beş mi? altı mı? Detaylı geçelim hadi. Evet arkadaşlar, bunun için dynamik alıyoruz. Ve dinamik atlayışı alıyoruz. Bu gizem arkadaşlar. Ee, bakalım hangi haritadayız şu an. Bu haritada oluyor mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Hadi bakalım. Geliyorsunuz şöyle adamlarla ulti dolduruyorsunuz. Ulti dol. Dol ulti lütfen, hızlı dolması lazım. Gerçek maçta da olur. Yıldız gücünüz varsa tabi. Ah, şu an bir öldüremedim şunu. E şöyle şey gelsene. Neyse öldüm arkadaşlar. Bunda olmuyordu. Şimdi daha yeni gördüm. Öyle ölürken gördüm. Burada da yok. Hangi ha, nerede ya, bulamıyorum. Nerede? Burada da değil. O zaman şeyde deneyeyim o zaman. Ee, hmm. Ya bir bulmamız lazım şunu. Bingöl'de miydi? Bingöl'de de değil. Mağara arasındaydı herhalde. Evet, mağara arasında arkadaşlar. Mağara arasından giriyorsunuz. Çok boş yaptım şu an biliyorum ama yine de konuşuyorum. Konuşmayı seviyorum.
Ya hiç insan yok mu şurada ya? İnsan diyorum. Karakter yok mu? Bir ulti hadi, bir ulti bak, bir ulti. Bir ulti de ne olacak? Allah. Aha aldım onu. Şuna da bir kere vurayım hadi. Bir tane daha Ça- şaplat. Uf. Ya yine mi öldüm? Of. Tekrar arkadaşlar ben başarı... Tekrardan giriyorum arkadaşlar. Şu an hiç beceremedim. Bu son detay olsun çünkü çok baş yaptım şu an. Gel. Gel. Gel, dolduracağım ultiyi. Delirtme beni. Lütfen çocuğum. Şu an botlara ölüyorum niyeyse. İyi oynayamadığımdan herhalde. Kral gibi oynuyorduk eskiden Piper'la. Piper baba. Baba Piper'cı ve aba aman ay. Ulti dolu arkadaşlar. Ama köşeye gitmem lazımdı. Köşeye gitmem lazım. Şu an benim köşeye gitmem lazım. Köşeye. Ya of. Ya başaramadık bunu da. Bunu da başaramadık. Bu niye böyle oluyor ya? Normalde hep oluyordu. Güzel oynayacağım bu maç. Bu maç son herhalde. on dakikaya yaklaştık şu an. Bak şu ulti doldururum ben bundan. Bundan ben ulti doldururum. Ah. Ay kaçtım. Kaçtım. Hayır. Ama hayır ya. Yine mi? Tekrar deniyorum. Ben ulti doldurunca geleyim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, ulti doldurdum, hemen geldim. Hemen beş dakika olmadı, beş saniye oldu. Direkt doldurdum. Ama benim buradan nasıl gireceğim ben ya? Yine mi? Aha. Şöyle arkadaşlar atıyorsunuz şuraya. Şöyle. Ve ah be. Ya! Niye yapamadım? Ben niye yapamadım şu an? Benim bu tekrar bir ulti doldurmam lazım. Ulti. Ulti. Ulti dolduracağım. Aha doldurdum. Yes. Şu adamı öldürmemem lazım. Ama o beni öldürecek. on dakikalık salak bir video oldu.
Kafam karıştı vallahi benim de. Ah! Yine olmadı. Ulti doldurunca tekrar geleyim. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Olmuyor. Ben bunu yapmıştım bir kere ama olmuyor. Güncelleme getirmişler. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. <laughs>